Tristana.
Yok yok seçmeyecek. Syndra seçecek, Syndra. E, yetenek gücüne ihtiyacı var çünkü. Ya bu sefer de Lilia ile olan ilişkisi birazcık e, kısıtlanıyor. E, Lucian'a karşı verilebilecek fena olmayan e, büyücü cevaplarından bir tanesi her ne kadar e, olsa da Syndra.
Ki şu maçta Kraken katiline gitmeyip anlık hasar için Rüzgarın Hiddeti'ne bile gidebilir. Çünkü kırılgan bayağı bir şampiyon var. Özellikle Lilia ve Syndra.
O alt koridoru çok erken bir baskın. P B D'ye odaklandılar. P B D yakalandı ve P B D ilk kan olacak burada. Skorda Nerem'ine bırakmak istiyor Erremir. Hayır, kendi aldı peki. Ve yarı cana indirilmiş bir bulut ejderi. Teşekkür Erremir'den.
Lennon nasıl bu kadar büyük bir minyon farkı yedi? Neler oldu bu koridorda?
Ya tek bir baskın geldi ve sıçrasını almıştı Lenham'ın. Ondan sonraki senaryoyu bilmiyoruz.
Ne oldu burada? Ha.
Erremir çok bekledi Ali Ahmet'in gözünü almak için. Ee, Erremir de ultiyi kullandı tabii.
Evet. O da olmayacak.
Onun da ultisi olmayacak. Ve alt koridorda Tayfun sıçrayla birlikte Erremir'i yakaladı.
Sıçrası yok.
İnanılmaz bir hareket hızına sahip. Erremir buradan kaçmaya çalışıyor. Erremir düşecek. Ejder öncesinde skor Tayfun'da. Erremir bir yerde hep üç dört kişi D P'den Erremir'in üzerinde. Yani son üç dört dakikadır Erremir'i kilitledi adeta Dark Passage ve en sonunda aradığı skorda aldılar.
Evet.
Sıçrasını almışlardı zaten.
Fab. Sinirlenmiş Fab.
Fab bir vücut darbesi daha. Yalnız elimden bir sıçra. Fab'den güzel bir refleks.
Hadi bakalım.
Şimdi bir de fıçı geliyor. Tayfun'dan da güzel baskın. Skor Fab Fabulous'ta.
O zaman Yufoni, ha bu yemdur.
<laughs> Ve güzel yemdur.
<laughs> Güzel yemdir hem de. Bu arada Nerem'in fena gitmiyor. Ee, şu anki durumu hiç fena değil. Oo.
O skorda bir baskın. Fab yakalandı burada. Fab tam uyutulmadan önce Lenham'ı uzaklaştırdı. Erremir'in de yarı canını alıyor ama daha fazla hasar kalmadı şimdilik Fab'in. Köfte buraya doğru yaklaşınca geri çıkıyor Erremir.
Köfte geldi.
Vücut darbesi karşıda Sinlamp hemen arka tarafta. Yalnız Köfte burayı deneyecek mi? Evet, Erremir'in üzerine gidiyorlar. Tayfun Erremir'i sersemletti.
Oo.
Stilnamp'ta yakalanıyor burada. Ulti Köfte üzerine bıraktı. İnfaz mermileri geliyor, hemen sıçrıyor Stilnamp.
Tayfun kovalar ki.
Tayfun bir kere daha sersemletecek. Stilnamp alacak gibi görünüyor burada. ikide iki Tayfun'da.
Boom.
Bir de üst koridor baskını gelecek. Lenham'ın
P B D de geldi.
ultisi yok Lenham'ın. Sıçrası da yok. Minyonları ittirmesini bekliyorlar.
Minyon dalgasını tutturuyorlar. Orada yani Lenham ışından bakıyorum. Işından var mı? Kendi ışınını var. Kaçabiliyorsan kaç Lenham.
Sp- Spars yaklaşıyor buraya. Spars bakalım yetişebilecek mi? O da rotasını değiştirdi. Ölüme mahkum bıraktılar sanırım Lenham'ı. Şimdi P B D başlatıyor kule altını.
Lenham.
Kitle kontrol. Vücut darbesi. P B D hasar bırakmaya çalıştı ama yeterli değil.
Ya ne kadar çaresiz bir durum.
Yaldır yaldır koşacaklar.
Yani zayıflar acıması lazım.
Ya bir şekilde evet.
O sersemletme bittikten sonra Udyr gidip onları kesecek. Ve fabFabulous tahriple beraber yanında bir dost minyon olmadan kuleyi yok etti orada.
Evet. Yani Fab bir de ruh gömleğini çıkmış.
Şimdi infaz kullanıyor. P B D'den bu ulti iki kişilik bir kitle kontrol. Kapı gibi kullanıldı ama kapıyı delip geçiyor mermiler.
Oo. Of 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 of.
Nerem'in de düştü arka tarafta. üç skor birden Erdemir'i de kaybetti Fenerbahçe ve Baron mu?
E, yani büyük balık burada. Baron.
Hiç Ejder'in yüzüne bakmadı D P. Direkt Baron'a gidiyor. Hatta Feb Ejder'e gidiyor.
Bir darbe yediler ama ondan sonra attıkları her adım yaptık. Gragas'la Udyr o kadar önde ki onlara yaklaşmak çok büyük sıkıntı. Hele ki mobil olmayan bir taşıyıcıysanız.
O fabFabulous'tan kullanılan ulti Nerem'ini yakaladı. İki kişilikte bir kitle kontrol. Yalnız diğer tarafta köfte düşüyor. Ee, Nerem'in üzerine gidiyor fabFabulous'un ve hasar şu anda bir hayli fazla. Fab sıçramak durumunda kaldı. Tekrar izlerken takımlar mı değişti? Ne oldu Fenerbahçe burada?
Aynen.
Skor olan taraf ve Ejder'i almak üzere olan taraf Tayfun tarafından alınıyor.
Yani Nerem'ine bir şekilde kaynak yaratmaları lazım. Haritada ne var ne yoksa o Nerem'ine vermeleri lazım.
Şimdi Baron öncesi üst ormanda P B D sıçra ile birlikte bu oyun Nerem'in ve Spars'ı yakaladı. Nerem'in burada pozisyon aldı ama fabFabulous'tan çok iyi bir fıçı.
Oo.
Nerem'ini düşürüyorlar. Yanında da Spars düştü. P B D de orada. fabFabulous da Erremir'in üzerine gidiyor. Lenham'dan bir sıçra şimdi. Lenham içeri girdi. Yan taraftan Stilnamp geldi. Kötü bir zayıflar acıma kullanımı. Baron canı üç bin. Savaş devam ediyor. Stilnamp düştü. P B D düşmedi. fabFabulous hem Lenham hem de Erremir'i oradan kışkışlıyor.
Baba bak ya. Kabus gibi.
Bir de sıçra vücut darbesi.
Oy!
Bir de ulti döndü.
Oy!
Erremir'i de aldı Fab.
<laughs>
Bu oyunun artık sonu demek. Ya oyunu bitirebilmek için yeterli zamanı var. Yeterli baron güçlendirmesi zamanı var D P'nin. Bu güçlendirmeyle deneyebilir. Alt koridordaki inhibitor kulesi düştükten sonra Spars'dan bir ulti denemesi var. Ulti Coldra'yı buldu ama kimse devam etmiyor.
Sıçrası yok Sinan'ın. Çok büyük tehlikede bu arada.
Tayfun Stilnam'ı geriye püskürttü. Şimdi içeri giren bir P B D var. P B D çok fazla hasar aldı ama Spars'a düştü onunla beraber birebir bir değişim. İnhibitor kulesine odaklanıyor burada Dark Passage. Şimdi bir fabFabulous'tan vücut darbesi, önde kalan Stilnam.
Oo.
Sıçrası olmadığını söylemiştim birkaç saniye önce Johnny. Bir de fıçı Nerem'inde yakalandı orada. dört skor birden Dark Passage'da. Ve sadece Nexus'u koruyan iki kule kaldı. Orta koridordan gelen minyonlarla birlikte. otuz iki dakika ve tam anlamıyla temiz bir galibiyete imza atıyor Dark Passage.
on altı üç.